Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6 Ağustos 2024 Salı. Dünkü şoku bir miktar atlattık gibi görünüyor. Fakat bu görünürde böyle ama böyle mi devam edecek? Bunları ilerleyen dakikalarda hep birlikte göreceğiz. Dün piyasalarda, sosyal medyada işte Fed bir açıklama yapacak, Powell konuşacak, erken bir faiz indirimi olur mu gibisinden oldukça fazla haber dolaştı, spekülasyonlar yapıldı. Bunu inceleyeceğiz. Altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı neler yapmalı, borsada neler oluyor, dolar TL'de bir miktar hızlanan yükseliş devam edecek mi? Bunların hepsini inceleyeceğiz. Günü gününe yorumlar yapıyoruz. Dün de zaten söyledik arkadaşlar, çok fazla panik yapmaya gerek yok. En azından altın ve gümüş tarafında, kıymetli metallerde yatırım yapan arkadaşlar için diye bunu açıklamıştık. Videomuza geçmeden önce yine desteklerinizi esirgemeyin lütfen. 15.000 olmamıza çok az kaldı. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımdan da abone olarak kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu Fed'in açıklamasıyla başlayalım. Çünkü bütün olay hem dünya piyasalarında hem de Amerika'da, Türkiye'de, nerede derseniz deyin. Birincisi Japonya'da, diğeri de Amerika Birleşik Devletleri'nde düğümleniyor. Biliyorsunuz Japonya faiz artışlarına gittikten sonra borsalarda bir çöküş başladı. Bu Japonya'dan başlayıp diğer Asya ülkelerine, oradan Amerika'ya ve tüm dünyaya yayıldı. Burada bir carry trade dalgası vardı. Carry trade'deki çözülme bunları ateşledi. Japonya'da düşük faizlerle borçlanıp başka ülkelerde yatırım yapan yatırımcılar faizlerin yükselmesi ve daha da artacağı beklentisiyle hızlı bir şekilde bulundukları pozisyonlarından çıkmalarıyla birlikte başta borsalarda, kripto paralarda aklınıza ne geliyorsa düşüşler başladı. Altında düşüşler neden oldu diyecek olursanız, altındaki düşüş, hatta petrolde aklınıza ne geliyorsa bütün emtialardaki düşüşlerin nedeni de işte açık pozisyonlarını kapatmaya çalışan, biliyorsunuz sadece birebir yatırım yapmıyorlar arkadaşlar. Kaldıraçlı işlemlerde yapan pek çok yatırımcı olduğu için biliyorsunuz insanoğlu 1'e 1, 1'e 3 kazanmak yerine kaldıraçlı işlem yapıp 1'e 10, 15 daha fazla kazanmaya çalışıyor. İşte bu tür durumlarda da panik oluyorlar ve açık pozisyonlarını margin call dediği yabancıların İngilizcesi teminat tamamlama çağrısına uymak için de ellerinde bu teminatlarını tamamlamak için neleri varsa satıyorlar arkadaşlar. Hangi ülkede bu büyük yatırımcılar neleri varsa satıyorlar. Bundan bütün dünya nasibini aldı. Bizde yabancı yatırımcının çok fazla olmaması ama yine de olması sebebiyle bizde de borsamızda dün çöküşleri yaşadık. Bu bir resesyon muydu, değil miydi? Fed'in işte faiz indirimlerine geç kalması mıydı sebep, yoksa farklı bir sebep mi vardı? Veriler de kötü geldi. Powell konuşursa bu düzelir mi? Uzun sözün kısası arkadaşlar, Powell konuşursa bugünümüzden de beter oluruz. Yani Powell çıkıp da arkadaşlar İşte işler kötüye gidiyor, ben hemen faiz indirimlerini yapalım, 25 baz puan indirelim, olmadı 50 baz puan indirelim gibisinden eğer ki bir açıklama yaparsa bugünümüzden de daha kötü durumlara düşeriz. Çünkü arkadaşlar Fed dünyanın güvendiği en büyük kurumsal yapılardan biri. Seversiniz sevmezsiniz. Onun bir duruşu var ve bu duruşunu bozması piyasalarda paniği 10 ile 20 ile çarpma anlamına gelir ve bu panik alır başını gider. Dün Fed yetkililerinden, şu anda adını hatırlamıyorum, konuşmalar geldi. Bu bir resesyon değil, kısa süreli bir dalgalanma. Bunlar geçecektir, sıkıntı yok. İşte gelen veriler zaten beklentiler doğrultusunda daha birçok veri gelecek gibi konuşmalar yaparak piyasayı bir miktar rahatlatmaya çalıştı. Fakat bu Powell'ın konuşacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Fed yetkilileri çıkacaklar ve piyasanın gazını alacaklar ve bu sayede bu olay yatışır gibi olacak. Bugünden yarına bir düzelme beklemeyin. Hızlıca üzerinden geçelim. Üzerinden geçmeden önce isterseniz önce bir dolar TL'ye bakalım. Bakın 33 lira 42 kuruşta %0.29 bir artış var. Günlük bazda inceleyecek olursak gördüğünüz gibi hafif yukarı yatayı bozmuş bir şekilde devam ediyor. Akşamları dolar TL'nin ateşi bir miktar daha yükseliyor. Şimdi burada neler oluyor diyecek olursanız işte arkadaşlar carry trade'deki çözülmeler de, yani şu anda carry trade'de bulunan para buradan gidiyor ve nerede bir margin call varsa, teminat tamamlama çağrısı varsa oraya doğru yöneliyor. Şu andaki mevcut döviz rezervleri bunları karşılamaya yetiyor. Fakat bunun daha fazla olması, bu olayın daha fazla artması sıkıntıyı büyütebilir. Sadece çıkışlar değil, yeni carry trade için gelişlerinde olmayacağı beklentisi dolar TL'de de bir miktar bizim daha dikkatli olmamız anlamına geliyor. Altın tarafında 2412 dolar, %0.10 bir yükseliş var. Bugün için altın tarafında da henüz rahatlama geldi diyemeyiz ama altın ve gümüş yatırımcısı olarak, özellikle altın yatırımcısı olarak düşüşlerin resesyona karşı, dalgalanmalara karşı en az olduğu bir enstrüman diyebiliriz. Biliyorsunuz savaş riskinin olması, işte dünya merkez bankalarının altın stoklaması, Fed'in faiz indirecek olması ki faiz indirimi artık Eylül'de gerçekleşecek olsa bile altında düşüşleri gördük. Bundaki en önemli etken VIX endeksiydi arkadaşlar. Bununla ilgili Cuma günü uyarılarımı yapmıştım. VIX endeksinin özellikle 31 seviyesinin üzerine çıkması sıkıntıları beraberinde getirecektir. Bir panik ortamı yaratacaktır dedik. Dün 41 seviyesini de kaos Seviyesini de geçti. Şu anda 32 seviyesi de kritik seviyelerden bir seviye arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Zaten cuma günü de dedim. Özellikle günde birkaç kez mutlaka bu VIX endeksini kontrol edin demiştim. Şu anda ateşi biraz düşmüş gibi gözükse de sıkıntı her an devam edebilir. Bu arada FedWatch'a baktığımızda piyasalarda Eylül ayındaki indirim beklentisi, faiz indirimi beklentisi ABD tarafında 25 baz puan %24'e, 50 baz puan indirimde %75,5'a çıktı arkadaşlar. Yani Fed 50 baz puan bir indirim yapacak diye bekleniyor. Asya borsaları Japonya öncülüğünde toparlanıyor. Fakat bu toparlanma ne kadar sürecek buna da bakacağız arkadaşlar. JP Morgan'dan bir açıklama var. Bloomberg'in haberinden okuyorum. JP Morgan'a göre carry trade çözülmesinin sadece yarısı bitti. Yenin hala en düşük değerli para birimlerinden biri olması sebebiyle son dönemde yaşanan carry trade işlemlerindeki çözülme devam edebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun başında söyledim. Düşük faiz oranlarıyla Japonya'dan borçlananlar gidip dünyanın her yerinde yatırım yapıyorlardı. İşte değerli metal alıyorlardı. Hatta bu yetmezmiş gibi bir de bunları kaldıraçlı işlemlerde kullanıyorlardı. Bunun sonucunda da işte bu türbülansı dünya yaşadı arkadaşlar. Fakat bu yarısı çözüldü diyor JP Morgan. Bu carry trade dalgasının yarısı geçti. Yani diyor ki dikkat etmekte fayda var. Bundan sonra bunun devamı gelebilir diyor. Bunu da hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Gümüş tarafında ons gümüş %1.11, 26 dolar 94 sent civarında %1.11 bir düşüş var. Gram tarafında %2.61 bir düşüş var. 28 lira 97 kuruş. Gümüş biraz daha etkileniyor. Hem resesyonda gümüşün dezavantajı olduğunu bütün videolarımda anlatıyorum. Endüstriyel kullanımı olması açısından. Fakat altın dediğim gibi bu kadar fazla etkilenmedi. Hala bugün için artıda duruyor. 2411 dolarda, 2400 dolar kuvvetli bir destek burada arkadaşlar. Bakalım gün içerisinde nerelere evrilecek. Gram tarafında yatay negatif diyebiliriz. 2591 TL. Kapalı çarşıda 2650 lira gram altın. Bu arada bunu da söylemiş olayım. 2650 lira civarında alıcı buluyor. Altın tarafında, gümüş tarafında pozisyonlarımızı koruyoruz. Daha henüz bir şey belli değil. Fakat bir miktar piyasanın ateşi düşmüş gibi. Buna Bitcoin de dahil. Şu anda Bitcoin'de %4.27 bir yükselişle 54.959 dolar seviyesinde. Borsaya da hızlıca bakacak olursak 10.069 seviyesinde. Burada da özellikle Türk Hava Yolları ve Tüpraş bilançolarının iyi gelmesi ateşleyici bir faktör oldu borsa için.
Bugün takip edeceğimiz seviyeler 10.150 seviyesinin üzerinde olması ve buralarda kapatması iyi olacak. 10.250 seviyesinin üzerinde kapatırsa da bu yükselişlerin tekrar başlayabileceği, tepki alımlarının geldiği anlamına gelir. Düşüşlerde de 9700 seviyesini takip edeceğiz. 9700 seviyesinin altında da kuvvetli bir destek olan 9200 seviyesi var. 9200'lü seviyelere geleceğini zannetmiyorum ama tabii ki dünyadaki gelişmeler, yeni bir türbülans her şeyi değiştirebilir. Dediğim gibi bu carry trade dalgasından dün borsamızda nasibini aldı. Aynı zamanda hemen burnumuzun dibinde olan Orta Doğu'daki gerginlik etkiliydi. Üzerine tuz biber olarak da bu Japon Merkez Bankası'ndan başlayan carry trade dalgası da etkili oldu diyebiliriz. Arkadaşlar sakin olmakta fayda var. Bugünü de bir izleyelim derim. ABD borsaları açıldıktan sonra artık güven mi gelir piyasalara yoksa farklı bir şey mi olur? Onu da izlemiş olacağız. Dediğim gibi sakin olmakta fayda var. Pozisyonlarımızı koruyoruz. ABD 10 yıllıklarda da bir miktar çıkış olmuş. Şu anda 3.8 seviyesinde %1.60 yükseliş var. Bu da türbülansın biraz yavaşladığını, biraz piyasanın rahatladığı anlamına geliyor. Buradan çıkışlar farklı enstrümanlara gitmiş olabilir. Dolar endeksi de 102'ye oldukça yaklaşmıştı. O da 102.99 seviyesinde %0.30 bir yükseliş var.